Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi bugün size Anneyim Yolla'dan gelen taze direkt nokta com ve Kaçuv'un destekleriyle gelen, e, paketimi açacağım. Birlikte görelim. Evet, şöyle baktığımız zaman, e, burada bir not defteri var. E, not defteri güzel. Alışveriş listesi olarak <laughs> kullanılabilir. Gayet güzel. Güzel kalpli anne sertifikası. KAÇUV'a bir bağışta bulunmuşlar. Gerçekten bu çok güzel bir şey. E, çok mutlu oldum. E, böyle bir şey destek verdiğim için, dolaylı yollardan da olsa. Taze Direkt'i anlatan bir broşür. Ne olduğunu gösteriyor. Ve yüzde on indirim varmış. Mutlaka bunu inceleyeceğim arkadaşlar. Boyama kitabı. Gerçekten hem çocuk için hem de kendimiz için. Bunu kızımla güzel bir şekilde boyayabiliriz. Birisi ters, birisi düz. Herhalde bu çocukla birlikte karşılıklı oturmak amacıyla <laughs> yaptılar. Evet, burada tohumlar görüyorum. Fesleğen, iri. Hı, çok güzel. Bunu saksıma mutlaka dikeceğim. Ve bir de taze bitki çayı. Acaba içeriğinde ne var? İçeriği yazıyor mu? Evet. Kekik, limonlu kekik, ada çayı, limon ve rozmarin. Aa, çok güzel. Yani ne Migros aracılığıyla sanırım bu. Şöyle göstereyim. İki adet. Biri tohum, diğeri de taze yapacağımız bir bitki çayı. Ve burada kuru elma parçacıklı siyah çay karışımı var. elli gram. Evet, sonuna kadar dolu gibi gözüküyor arkadaşlar. Taze Direkt broşürü. Broşu, pardon. Ve iki adet mısır. Bunu da hemen e, kaynatıp haşlayıp kızıma yedirebilirim. Çünkü çok seviyor. Evet, e, bu ayki bu bütün kutumuzda olan ürünler bunlar arkadaşlar. Siz de mutlaka üye olun. Size de e, hediye olarak kutu mutlaka göndereceklerdir. Bunlar da broşürler. Bu şekilde. E, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.